Kabristanlar her ne kadar acıların paylaşıldığı yer olsa da yine yakınlarını ziyaret edip bayram öncesi hasret gidermek isteyenlerle dolup taştı.
Babam ziyaretine geldik Arefe gününde. E, her zaman yaptığımız bir şey, İslami bir gelenektir. Yürütüyoruz bunu. Rabbim hepsinin günahlarını bağışlıyor. Böylesi günde de onlar da bizleri bekliyorlar. Gelmek zorundayız. Geldik, ziyaret ettik, dönüyoruz.
Babam burada, eşim burada, bütün eltim burada, eltimin çocukları burada. Hep buradalar. Şimdi geldim işte onların ziyaretine.
Her bayram arefesinde olduğu gibi bu bayram arefesinde de yakınlarının kabrini ziyaret etmek isteyen vatandaşlar Elazığ'ın çeşitli noktalarında bulunan mezarlıkları ziyaret etmek için sabahın erken saatlerinden itibaren mezarlıkların yolunu tuttular.
Var, çok yakınımız var öyle. Onlara dua etmeye geldik.
Aile büyüklerimiz teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar olsun. Kolaylıklar diliyoruz.
Kızımız vefat etmişti. Onu ziyarete. Anne baba burada işte, onlara gidiyoruz şimdi.
Kabir ziyareti gerçekleştiren vatandaşlar mezarlıkları temizleyip Kur'an-ı Kerim okudu, dua etti.
Temizlik yaptırdım. Biraz da dedim onların bayramıdır bugün. Çiçekleri suladım. Allah hepsine rahmet etsin inşallah.
Yakınınız?
Eşim, eltilerim, kayınlarım. Bura bizim ailece, bizim, bizim parselimiz yani ailece buradalar hepsi. Allah hepsine de rahmet etsin.
Kaynanam burada yatıyor. Geldik işte ziyaret ettik. Bu kızın hürmetine. Bir de ileride yeğenim var. Oraya da gideceğiz.
Kayınbabam. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ziyaretine geldiniz, Dua ettiniz.
evet. Evet, evet.
Yani onları ziyaret etmeye geldik. Dua etmeye geldik.
Günler öncesinden Harput Asri ve Gülmez mezarlık alanlarını bayrama hazırlayan Elazığ Belediyesi Arefe günü de vatandaşlara Yasin-i Şerif, maske, lokum ve su dağıttı.
Su, su alın, su versin, Yasin yapın. Al lokum aldınız mı? Su tabii.
Vatandaşlar yapılan hizmetlerden dolayı Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Belediyemizin ikramıdır.
Teşekkür ederiz. Belediyemize sağ olsun, var olsun.
Sağ ol.
Şerifoğulları'na teşekkür ederiz böyle hizmetlerinden
Lokum
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.
Maske alabilirsiniz.
Maske alın. Gerçi var alın. Teşekkür ederiz belediyemize. Var olsun, sağ olsun.
Belediyemizin ikramıdır. Lokum, Yasin.
Allah kabul etsin.
Maske.
Gelenden, gidenden, reisten.
Abi şu şurada kalsın, geleceğim o zaman. Tamam. Bu bizim burada taksi nereye gitti acaba?
Bir. Yasin Şerif.
Al soğuk bir su da al.
Teşekkür ederim. Suyum.
Buyurun abi.
Belediyemize teşekkür ederim bu şeyden dolayı.
Teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.